Merhaba arkadaşlar. Hadi Meyra, arkadaşların isimlerini say bakalım.
Merhaba, bugün kaydıraklar kaymasın.
Hepsinin ismini sayar mısın?
Tabii ki de. Bunun adı kedi.
Tamam, bu kaydıraktan kaysın. Sen de arkasından kay. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Wow.
Bak bu.
Şimdi, şimdi sıra hangisinde? Gel bakalım, diğer arkadaşını göster. Sıra hangisinde?
Bu.
Bunun adı nedir?
Ee, Ayşe.
Ayşe bebeği kaydıralım. Kay bakalım. Evet. Sıra Meyra'da. Sen de kay. Sıra hangi bebeğimizde? Şimdi hangi bebeğimizi kaydıralım bakalım? Tamam. Onun adı nedir?
İnek.
İnek. Tamamdır. Bunu kim yaptı Meyra sana? Wow!
Bunu babam yaptı.
Baban. Vay, kaydıran da çok büyükmüş Meyra.
Gördün mü bu, bu? Bunu babam yaptı.
Evet. Çok güzel.
Babam bunu boyadı.
Seni bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Sıra hangisinde? Seç bakalım hangisinde?
Bu.
Tamam, onun adı nedir?
Ee, bunun adı şey. Bunun adı Ayşe.
Onun adı da Ayşe. Tamam, Ayşe kay bakalım. Woo!
Bunu da babam.
Ayşe düştü. Sıra Meyra'da.
Gördün mü? Bunu babam yaptı.
Teşekkürler. Sıra Meyra'da. Teşekkür ederiz. Sıra hangi bebeğimizde Meyra? Sıra hangi bebeğimizde?
Bu.
Onun adı nedir?
Ee, baba.
Baba. Tamam. Babayı da kaydıralım. Huu, teşekkürler.
Gördün mü? Bunu babam yaptı.
Tamam, sıra Meyra'da. Teşekkürler Meyra. Hangisinde şimdi?
Hmm.
Buradakilere de bakabilirsin.
Hmm.
Buradakiler de seni bekliyorlar.
Bunları,
İkisini de mi kaydıralım? Onların ismi nedir? Tanıtır mısın bize?
bu Ayşe, bu da Bartu.
Tamam, kaydırır mısın?
Tamam.
Bekliyoruz.
Kaymıyor.
Biraz arkasından destek vermelisin. Evet. Ha, burada kaldı.
İkisi burada kal.
Düşeceksin. Düşeceksin. Dikkat et. Sıra sende.
Ama kaymıyorlar.
Onlar, ona, onlara yardım edebilirsin. Hadi gel. Onlara yardım edebilirsin Meyra. Dikkat et.
Aa!
Ah, evet, birlikte kaydınız.
Evet.
Hangi bebeğini kaydıracaksın şimdi bakalım? Bu kurbağa sana çok üzüntülü bakıyor Meyra.
Bunu.
Tamam, onun adı ne?
Ayşe.
Onun adı da mı Ayşe? Tamam. Aa, Ayşe kaydı. Sıra Meyra'da. Teşekkür ederiz Meyra. Meyra, kurbağa da kaymak istiyor.
Bunu kaydırayım önce.
Onun adı nedir?
Emin.
Tamam. Sıra sende. Kay bakalım. Seni bekliyoruz. Tamam, bebeğini de koy. Şimdi hangisini kaydırmak istersin kaydırağımızdan?
Hmm, bu.
Tamam, onun adı nedir?
Ayıcık.
Aa, sana sarıldı galiba.
Ay çok büyük.
Evet. Kaldıramıyorsun. Dikkat et. <laughs> Dikkat et.
<laughs>
<laughs> Dikkat et bakalım.
Aa, kaydı. Kaydı dünyada.
Evet, buraya kaymış.
Benim ağladı.
Şimdi hangisini kaydıracaksın?
Bunu.
Onun adı nedir?
Kurbağa.
Kurbağa da çok büyükmüş Meyra. Galiba senden büyük. Vay canına, kaydırağa çıkamıyor. Yardım et ona. Yardım et Meyra.
Ay.
Meyra yardım et.
Ay. Ay.
Gidiyor, tamam. Bırak bakalım kayacak mı? Aa, Sen de ona yardım et. Ayakları kaydırakta kaldı. Kay bakalım. Wow, teşekkür ederiz Meyra. Kurbağa kaydırdığın için.
Uy.
Evet, yerine götür arkadaşlarının yanına. Ama şunu kaydırmadın. Bunu kaydırmadın. Onu da kaydırır mısın?
Tabii ki de.
Hadi bakalım. Sanki o da çok büyük.
Uy.
Çok mu yemek yemiş sanki Meyra?
Uy.
Meyra çok yemek yemiş sanki. Sanki seni düşürecek. Dikkatli ol.
Ay.
Dikkatli ol Meyra. <laughs>
Ben bunun üstüne bineceğim.
Kendi kayabilir istersen. Bırak bakalım. Bırak bakalım kendi kaysın.
Hayır, ben bunun üstüne bineceğim.
Beraber mi kayacaksınız? Dikkat et, düşebilirsiniz. <laughs>
Ayıcıkla kaydık.
Evet, çok güzel oldu.
Ayıcıkla kaydık.
Kaydırağın çok güzelmiş.
<laughs>
Hepsini kaydırdık. Teşekkür ederiz.